Arda Güler milli takımda haberini verelim. Fanatik gazetesi. Bununla beraber tabii Arda öne çıkmış ancak diğer oyuncular da var tabii haberin içinde. Stefan Kuntz İskoçya ve Çekya ile oynanacak maçların kadrosunu açıkladı. Fenerbahçe'nin süper çocuğu 17 yaşındaki Arda Güler ilk kez davet aldı. Sarı lacivertler milli takıma 6 oyuncu gönderdi. Tayyip Talha Sanuç, Emirhan İlkan ve Samet Akaydın da ilk defa çağrıldı. Aday kadro Altay, Doğan, Uğurcan, kalede defans Onur Bulut, Zeki Çelik, Cenk Özkaçar, Çağlar, Merih, Ozan, Ozan Kabak. Ozan da acayip bir gol attı ya. Gol asisti var son maçta.
Evet.
O Hoffenheim'da kendini buldu. Samet Akaydın, Tayyip Talha, Eren Elmalı, Ferdi Kadıoğlu, orta saha Cengiz Ünder, Emre Mor, İrfan Can Kahveci, Arda Güler, Berkay Özcan, Emirhan İlkan, Hakan Çalhanoğlu, İsmail Yüksek, İsmail de yine kadroda, Orkun Kökçü, Salih Özcan, Deniz Türüç, Doğukan Sinik, Kerem Aktürkoğlu, Forvet, Cenk Tosun tekrar milli takımda. Cenk Tosun, Enes Ünal, Umut Bozok. Şimdi bununla birlikte bir de Gürcan abinin yazısı vardı, Gürcan Bilgiç'in. Arda Güler'in yeri A milli takım. Hani onu da verelim hazır Arda Güler konuşuyorken. Arda Güler Fenerbahçe'nin değil Türkiye'nin oyuncusu. Dinamo Kiev maçındaki performansıyla da üst düzey müsabakalar oynayabileceğini gösterdi. Kapasite olarak Ümit Milli Takım'ın üstünde ve herkes onu A milli takımda görmek istiyor. Bu karşılaşmalarda en büyük beklenti bu oyuncularda olacak. Çünkü kadroya çağrılan Hakan Çalhanoğlu dışında çok formda dediğimiz bir isim yok. Ligin antrenörleri iyi olunca bu milli takıma da yansıyor demiş Gürcan abi. Ne dersin?
Yani evet, şeydeki yazısının içerisinde daha öncesinde Kuntz, İrfan Can Kahveci ile Emre Mor'a burun kıvırıyordu, çağırmıyordu ama şimdi onların performansı buraya getirdi diyor. Şöyle bir yanı var. Sonuçta milli takım kadrosunun içerisinde yani sadece performansa bakarak teknik adamlar geçmişten bu yana çağrı yapmıyorlar. Yani bir milli takım havuzunun içerisinde olmak, uluslararası seviyenin içerisinde oynama kabiliyetine sahip olmak. Bazen oyuncu ulusal ligin içerisinde çok dominant işler yapıyordur. Ama kendi milli takımına geldiğinde bu sadece bizde değil, yurt dışında örnekleri de var.
İşte İngiltere örneğini o yüzden verdim.
Tabii.
Dünkü kadro Dünya Kupası'na gidiyor İngiltere ve kadro açıklanıyor.
Gelir. Evet.
Yani Maguire, yani tartışılan en büyük isim. Ve kadroda.
Tabii doğru.
Çünkü ben onunla oynamak <laughs> istiyorum diyor.